Tarçınlı, şekerli çay halkaları geliyor.
Tarçınlı, şekerli.
Geçelim.
Çok güzel.
Nermin Hanım'ın çay saati menüsünden tarçınlı çay halkaları. Bir paket instant maya, bir su bardağı süt, bir çay bardağı tereyağı, üç yemek kaşığı şeker, bir adet yumurta, bir tutam tuz, aldığı kadar un. Arasına sürmek için dört yemek kaşığı şeker, iki yemek kaşığı tarçın, üç yemek kaşığı tereyağı.
Gene ılık sütümüz olacak.
Tarçınlı şekerli çay halkalarımız için yine güzel bir e, mayalı hamur yapmamız gerekiyor.
Çay halkalarımız.
Onun için sütümüzü koyalım önce.
Evet. Sütümüzü ılıtalım. Instant mayam var.
Mesela söyler misin bana uzmanım, niye az önce yaş maya kullandığında şimdi kuru maya kullanıyorsun? Ne oluyor?
Bunu çok <laughs> nedense e, bunlar e, çok kabarmaması gerekiyor. Yaş maya daha böyle yumuşak, puf puf yapıyor hamuru. Bu biraz daha sert, daha katı olacak.
Öyle mi?
Instant mayayı döküyorum hemen.
Hı hı.
Üstüne de ılık sütümüzü dökeceğiz ki güzelce kabarsın. Eliniz de ayar olmuş zaten.
Oldu vallahi.
Harikasınız. Ee, çırpıyoruz. üç yemek kaşığı şekerimizi ilave edelim.
Bir.
iki.
Sende böyle bir şey var. Bol bol şeker koyuyorsun mayalı hamurlara. Un mu?
Ee, tereyağımız olacak.
Tarçın mı? Okey.
Tereyağımızı alalım.
Tereyağın.
Bir su bardağından az.
Bu az önce kalan tereyağı, o yüzden onu kullanıyoruz. Hazır erimiş.
Evet. Biraz daha koyabilirsin Nursel'cim. Koyabilirsin. Biraz. Yeterli. <laughs> Güzel. <laughs>
Bir bardaktan iki parmak eksik.
Evet.
Bir çay bardağı diyelim biz buna. He?
Aynen. Çok güzel böyle. Bir fiske de tuz atıyorum içine. O gevrekliğini sağlayacaktır. Tamam. Ee, unumu da yavaş yavaş ilave edeceğim. Bunu dinlendirmeyeceğiz. Gayet güzel yani, o yüzden hemen tepsimize koyup tepsimize mayalandıracağız.
Tepsi mayası yapacaksın.
Aa Nursel, bir şey unuttuk.
Unutmadık. Şimdi zamanıdır onun. <laughs> Ne?
Yumurtayı alalım. <laughs> Hemen kıralım.
Alalım. Şimdi.
Çok zor ya başkasının mutfağında ama senin mutfağın şeker bir yer.
Şimdi unun içine yumurtayı kırarsanız daha hıyır hıyır oluyor. <laughs> Öyle hemen tarife çevirmek lazım.
Harikasın. Aa, çok güzel.
Devam ediyorum.
Evet. O unumuz böyle elimden ayrıldığında yoğuracağız, bırakacağım. Şu an böyle katılaşmaya başladı. Güzel oluyor.
Açma basitti.
Alabilirim.
Bu ondan bence daha basit.
Aha. Pratik bunlar yani.
Bu arada açma mı? Ne? Aa, kapamış Seyhancığım bak.
Ya görev yapmak <laughs> istiyorum şu anda. Ne olacak?
Oo, güzel olmuş herhalde.
He? Vallahi bundan bir görev çıkar bence. Bu misafire çıkar mı böyle yamulmuş, bükülmüş? Şu an çok sıcak.
O en ufak kalan.
Yok ayıp, o çıkmaz. Yemek lazım onu. Biraz soğusun. O arada sen de toparlamış olursun.
Evet.
Bu ne? Bu ne? <laughs> Bu ne?
Açma.
Çok güzel.
Afiyet olsun.
Muhteşem.
Beğendiğine sevindim.
Bayıldım.
Var mıymış dediğim kadar? Takipçilerim hep soruyor da.
Takipçileri.
Nermin Nefes Mutfağı.
Muhteşem. Gerçekten çok beğendim. Asla abartmıyorum şu anda.
E, yaptık hamurumuzu bak Nursel'cim.
Hmm, öbüründen çok yumuşak bu.
Tabii e, bunu şimdi hemen açacağımız için ikiye böleceğim.
Hmm. Peki al istersen tahtaya.
Hı hı. İkiye bölüp yuvarlak yuvarlak açacağım.
İki tane mi o şeklinden çıkacak?
Hı hı. İki tane bundan çay halkası çıkıyor. Yeti-, yetiyor zaten iki tane, bir on kişilik aileye yetiyor yani.
Hı hı.
Bir güzel bezemi toparlıyorum. Şu şekil bezelerimi toparladım Nursel'cim. Tamamdır. Şimdi açmaya başlayacağız.
Haydi başla.
Haydi bakalım. Tamamdır Nursel'cim bu. Çok güzel gözüküyor. Hayatım.
İncecik, yani incecik derken ne diyelim, mantı yaparmış gibi incelikte.
Yani bir santim yok. Sür istersen.
Ben mi?
Evet.
Şöyle mi?
Böyle her yerine yayacağız.
Şöyle yapayım o zaman.
Hı hı.
Daha mantıklı.
Yağ sevmiyoruz galiba.
Az mı sürdüm?
<laughs> Biraz az gibi geldi.
Ya sen söyle bana.
Tamam. Yeterli.
Sonra adım Cimri'ye çıkacak.
Yok hayatım.
Alakası yok. <laughs> Şey yok, ben böyle yapıyorum ya cimri zannediyorlar. Halbuki ben kısmaya <laughs> çalışıyorum ya.
Bu da tamam.
Şimdi hangi birine kilitleneyim bilemiyorum ama boşnaksın sen, değil mi?
Boşnam, eşim Erzincanlı.
Ee, bence bundan sonra yaparız. Bu dinlenecek çünkü tepsi mayasındayken boşnak böreği yapacağız.
Evet.
Hem de kabaklısından yapacağız. <laughs> Hem de yani bunu yapacağız.
Evet.
Ee, sabırsızlıkla bekliyorum.
Önce şekerimi alıyorum.
Tamam.
iki yemek kaşığı kadar koyalım. Fazla da acıtmayalım. Yani yeterli Nursel'cim. Bu şekilde karıştırıyoruz. Çok tatlı olmuyor. Hafif bir tat.
dört kaşık şekere iki yemek kaşığı tarçın. Tarçınla şekeri karıştırırsanız e, serpmesi daha kolay oluyor.
Daha kolay.
Evet, şimdi gördüğün gibi döktük her yerimize.
Hı?
Çok şekerli sevenler daha yoğun dökebilirler. Hafif, az şekerli sevenler daha az. Bu pastane çöreklerine de benziyor. Şimdi ne yapıyoruz?
Bilmiyorum. <laughs>
<laughs> Şimdi sürpriz yerine geliyoruz. Şekli harika olacak. Yani şekil olarak çok güzel, hani gösteriş böyle şey sunumu meraklı bayanlar bunu hani denesinler evlerinde.
Hı hı.
Çok güzel oluyor yani. Bunu tepsinin içinde kesmeyi tercih ediyorum.
Nasıl istersen.
Çünkü kaldırınca şekli bozuluyor. Ayrı tepsi.
Tek tek mi pişireceğiz?
Tek tek pişirelim, kabaracak. Tepsi biraz ufak geldi.
Hı hı.
Benim aslında tepsim biraz daha şey. Evet, şimdi tepsimi şöyle çeviriyorum. Şu kısmı zaten e, yukarıda kalacak. Ma- boncuk gibi olacak.
Hı hı.
Nazar boncuğu gibi. Şu şekilde birer parmak arayla önce kesiyoruz.
Bu şekli sen mi hmm, yaptın?
Bu şekli ben gör, yaptım ilk. E, bunu daha değişik yapmışlar. Böyle döndürerek yapmışlardı. İki taraftan böyle.
Aa, yaptık biz onu. Kalp oluyor böyle.
Böyle yapacağız. Çiçek gibi açacağız en sonunda. Bu şekilde şu şekilde yakalayacağız.
Hmm.
Yani kat kat olacak arası ve pişince onlar daha da kabaracak mayasından dolayı.
Mayalanmasını bekleyip bunu yapsanız hamurunuzu söndürmüş oluyorsunuz. Tepsi mayası bu şekilde daha doğru olduğu için bu şekilde yaptık.
Katılıyorum. Yani
Ee, şimdi biz bunları koyacağız kenara. Araya e, böreği alırız.
böreğimizi yapacağız.
Boşnak böreğini.
Yani bu şekil tuzlularda da vermek isteyen olursa yapabilir yani. Açma yaptınız mesela.
Kesinlikle.
İçine zeytini sürdünüz.
Ay, çok güzel ya.
<laughs> Sürün.
Taç gibi. Teşekkür ederim. Şimdi bunu kenara alıyorum.
Afiyet olsun.
Ve diğerini de yapacağız.
Evet, iki. Evet, diğer hamurumuzu açacağız.
Nermin'cim ben diğerini atayım bence.
Efendim.
Ha?
Zaten fırında daha çok mayalanacak.
Bak.
Evet, biraz şeyini almış, kabarını gayet iyi.
Gayet güzel bence.
Şu an nasıl kabaracağını birazdan şaşıracaksınız. Bu yüz seksen dereceye koyuyoruz. Yaklaşık otuz beş kırk dakika en fazla.
Tamam.
E, yüz seksen yetmezse iki yüze de geri alabiliyoruz.
O esnada da diğeri tepsi mayası olur.
Evet, ikinci tepsimiz mayalanacak.
Bunu da bunun üstüne kapatalım.
Hemen örtüyoruz üstünü.